Öncelikle acaba kaza kavramına zihinlerimize verdiğimiz anlam nedir diye sormak gereklidir. Kaza, klasik olarak önceden planlanmayan, beklenmeyen ve bilinmeyen bir zamanda ortaya çıkan, can ve mal kaybı ile sonuçlanan kötü olay olarak tanımlanır. Ancak bu tanım bir kaçınılmazlık, dolayısıyla affedilebilir, hoş görülebilir bir durum algısı içerir. Bu nedenle bu algıyı değiştirmek ve kazaları bilinen yanlış davranışlar ve ihmaller veya nedenler zincirinin son halkası olup daha önce alınacak önlemler ile kaçınılabilir ve korunulabilir olay olarak tanımlamak daha uygundur. Alınacak önlemlere baktığımızda trafik kazalarını, kazaya bağlı ölüm ve yaralanmaları azaltma gücünün elimizde olduğunu görmekteyiz. Çünkü elimizde telefonlarımız var. Araç sürerken cep telefonu kullanmayı bıraktığımızda kaza oranının %8 olarak azaldığı tespit edilmiştir. Kazaya neden olan sürücü kusurları incelendiğinde kazaların en çok araç hızının yol ve hava ve trafiğin gerektirdiği şartlara uygun olmamasından kaynaklandığı görülmektedir. İkinci sırada kavşak ve geçitlerde geçiş önceliğine ve manevralar ile ilgili kurallara uymamak kazalara neden olmaktadır. Bu nedenlere baktığımızda kazaları önlemek için temelde dikkat, özen ve saygı olmazsa olmaz koşullardır. Kazalar uzakta değildir. Radyodan veya ekrandan duyduğumuz bir haber değildir. Kazazedeler bizim komşumuz, akrabamız, çocuğumuz. Dikkatli ve özenli olarak kazaları önlemeyi sağlayabiliriz. Trafiğe çıkmak bir risktir ancak ulaşımda temel bir ihtiyaçtır. Bu nedenle lütfen trafik kurallarına, işaret ve işaretçilere uyalım. Ancak oldu, başımıza bir kaza geldi. Sağlık hizmeti giderlerinin karşılanması yönüyle yalnız değilsiniz. Sosyal Güvenlik Kurumu yanınızdadır.